iki bin on iki bin altı.
Hele Bursa'da Ertem komedi var.
Abi ne korkunçtu ya.
Ha, ha, dinliyorum Rasim.
O Bursa çok hakikaten korkunçtu ya. Yanlış anons, anons yapmışız, şampiyon değiliz denmesi tabii.
Bursa çok hakikaten korkunçtu. Bursa çok hakikaten.
iki bin on iki bin altı. Hele Bursa'da. Abi ne korkunç. Ertem komedin var. Hı, hı, dinliyorum Rasim. O Bursa çok hakikaten korkunçtu ya. Yanlış anons, anons yapmışız, şampiyon değiliz denmesi tabii.